Ee, merhaba. Detay gelsin. Detay. Detay. Geliyorum. Merhaba. Detay gelsin. Detay. Detay. Arkadaşlar, evet. Geliyorum. Şu anda bunu kimse göreceğini, kimse gö kim görebilecek bilmiyorum ama öylesine bir canlı yayın açmak istedim. Yani bunu inanma ihtiyacınızı duymazsınız diye düşünüyorum zaten. Buradaki bütün her şey yalan. Bütün, bütün yaptığım bu şarkılar, Discord'umuz açılmıştır. Ee, hepsi bir yalandı arkadaşlar. Yani tamamen e, kan, kan beni gerçekten takip edenler kaldırıldığınız diye. Benim yeni kanalım bu arkadaşlar. Ve bu kanalda gerçek adam gibi videolar çekiyorum. Bu kanalımı takip ederseniz iyi olur. Herkes biliyordur zaten. Öylesine çektiğim videolardı. Bu benim zaten ee, özgüvenle çektiğim ve en iyi olan videolardan bir tanesiydi. Gerçekten bunun sayesinde ben zaten e, böyle bir risk alıp böyle bir özgüven geldiği için ben bu YouTube'a başlamıştım aslında. Böyle buraya kadar, bak bu zaten buraya kadar bayağı kötüydük. Yani izlenmelere bakar mısınız? Bak, yirmi altı yetmiş bir şu videoyu izlemişti bayağı.